Gencolar hoş geldiniz. Ben Kutlu Hoca. Bir soruda tüm tekrar ve baştan sona dil bilgisini bitirdiğimiz kampımıza devam ediyoruz. Bugün artık dokuzuncu videoda tam beşinci konuya, beşinci beşinci temaya geçtik. Şimdi hocam burada bizim için artık e, hızlandığımız zamana gelmek üzereyiz. Çünkü neden? Bizim ses bilgisinden cümle türlerine kadar tek tek artık metin içerisinde bulacağımız kavramları, konuları, alt kazanımları daha hızlı bir şekilde pekiştirme olanına sahip olacağız. O bakımdan benimle beraber benden önce kendin yaptıktan sonra benimle beraber de bulduğunun doğru olup olmadığını kontrol etmeni senden istiyorum. Tabi her zaman olduğu gibi önce konu anlatım videolarını bitirmiş olman lazım. Bu yüzden de iki bin yirmi iki T Y T Türkçe, K P S S Türkçe konu anlatım serisini oynatma listesinden bulabilirsin. O halde haydi bakalım neler varmış bu metnimizde görelim hocam. Burada farkındaysan bak ünlü düşmesinden ulamaya kadar tüm kazanımlar var. Yani sana Ö S Y M ne sorarsa sorsun hocam cevabımızı mutlaka ama mutlaka yapacağız. İnşallah buradan artı bir veya iki netimizi çıkaracağız. Haydi bakalım bismillah deyip başlayalım. Hocam şimdi kalın ceketli ve alnında bak dikkat dikkat. Şimdi burada hocam hemen karşıma bir tane şöyle alın sözcüğü farkındaysan. Alın sözcüğündeki şu ı ne olmuş hocam yukarıda bak farkında mısın? Gitmiş. E o zaman bununla ben ünlü düşmesi derim. Buldum değil mi? Büyük yarası derken. Şimdi hocam burada bir tane yara sözcüğüne ı eki gelmiş. Çekim eki. Fakat araya bir tane s girmiş. Bu bir kaynaştırmadır. O bakımdan hemen kaynaştırmayı da buldum. Devam ediyorum. Büyük e, yüksek tavanlı köşkte. Bak dikkat dikkat. Buradaki köşkte normalde bu köşkdeydi. D T değişimi yani bir sertleşme benzeşme var. Bunu da buldum. Günlerdir uykusuz derken hocam şurada bir şey atlama sakın. Bak e, sessizle başlayıp e, ne yapmış hocam? Sesliyle, sessizle bitip sesliyle başlamış. O bakımdan sen bunu hemen ne yapıyorsun? Ulama olarak alıyorsun. Devam edip yağmurdan kaçıran pencerenin. Şimdi bak buraya. Pencere sözcüğüne bir ın in değil mi? İsim tamlamasında hatırla hemen ilgi eki, tamlayan eki. Bir de pencerenin. E burada da bir tane kaynaştırma olduğunu buldum. Kenarına derken kenar, kenarı, kenarı a, yönelme eki öncesi bir tane daha kaynaştırma var burada ne yaşasında. Devrilerek çok önemli bir sözcük bu. Dikkat dikkat. Normalde bunun nasıl hocam orijinali devirmek değil mi? Veya devrilmek olması lazımken devrilmek. Yani şuradaki i ne yapmış sevgili arkadaşım? Güle güle şuradaki i gitmiş. O zaman burada normalde i olması lazımken düştüyse ünlü düşmesi var demektir. Yalnız bir tane daha güzel sözcüğü bulduk. Normalde bu sözcük yalın sözcüğü, yalın ız olmuş. Aradaki şu ı düşmüş. O zaman şuradaki ı düştüyse bir tane daha ünlü düşmesi var diyebilirim. Güzel Bunlar güzel noktalar. Yakaladıysan helal olsun sana. Aferin. Alkışlıyorum. Devam ediyorum. Şimdi mücadele ettiği, bak dikkat dikkat, çok güzel bir tane yıldız atıyorum buraya. Neden? Hocam Ö S Y M der ki hangisinde birden fazla ses olayı vardır? İşte hocam tam da burada sen iki tane buldun. Neden? Etmek fiili et. Normalde bu etdik. Değil mi? Etdik. Şimdi et di, d, di geçmiş zaman e, o zaman bu T olmuş. Bir tane sertleşme benzeşme buldum. E bir tane de burada K yumuşak G'ye dönüşmüş. O da yumuşama. Demek ki bir sözcükte iki tane ses olayını bulduk hocam. Güzel. Devam ediyorum. Hayatı, hayat, hayatı, hayatını. Şimdi onun hayatı derken şuradaki ı, şimdi konumuz değil, birazdan göstereceğim. E, bu ne hocam? Bu bir iyelik eki. Bu iyelik eki. Bak şurada, şuradaki ise belirtme hal eki. Hayatını. Dolayısıyla şuradaki ne de hocam kaynaştırma. Bir tane daha buldum. Sorgulamaya derken sevgili arkadaşım sorgulama ve A yönelme hareketini, bak burada bir tane Y kaynaştırma almış. Başlayıp bir tane daha bak farkında mısın? Y başlamak ve ıp ip sıf, e, zarf fiil eki gelmiş. Araya bir kaynaştırma daha girmiş. Yazdığı sözcüğündeki K yumuşak G dönüşümünü, değişimini gördün. Sayısız derken sayısızdaki bu ne? Yaşasın, değil mi? Kaynaştırmayı gördün. Ö, e, burada bir de bak burada Z ve Ö ne var hocam? Ulama var, bir tane bulduk ulamayı. Ve devam ediyorum. Öykülerinin derken öyküler, öyküleri ve öykülerin derken şuradaki N'nin kaynaştırma olduğunu gördün. Olduğu, hatta burada bir tane daha ulama buldum bu arada geçmeden. Bir tane ne var hocam burada? Olduğu. Normalde olduk, olduğu olduğuna göre bir tane daha yumuşama buldum. Kitaplık derken bir tane daha yumuşama buldum. Gittikçe hocam yıldızımı attım hemen. Neden? Sevgili arkadaşım hemen bakalım buraya. Hatırla hemen. Gittik değil mi? Gittik. O zaman buradaki D T'ye dönüşmüş bir tane benzeşme buldum. Peki başka ne var? Dikkat dikkat. Buradaki normalde gittik C C gittikçe bir tane daha sertleşme buldum. O zaman Ö S Y M sorsa sana dese ki aşağıdakilerden hangisinde birden fazla benzeşme vardır bir sözcükte dese, işte bak hemen tık diye bulduk. Daha düzgün hale büründü. Tertemiz, hop tikimizi attık. Yolumuza bakıyoruz hocam. Güzel, bence güzel gittik. Şimdi sırada ne var hocam? Sözcüğün yapısı var. Peki sözcüğün yapısına yine tekrarla şöyle kökünün türünü sorar Ö S Y M. Sözcüğün yapısını basit mi, türemiş mi, birleşik mi diye sorar. Çekim yahut yapım ekini sorar. Hangisini sorarsa sorsun hocam sözcükte yapıdan mutlaka netimizi alacağız. Haydi bakalım başla. Kalın ceketli. Şimdi burada bak dikkat edersen ceket sözcüğüne bir tane lı yapım eki gelmiş. E bu yapım eki ise sözcüğü türemiş hale getirdi mi? Evet getirdi. Kökünün türü ne hocam? İsim tabii ki de. Bak bir tane sözcükten kökünün türünü sorsa, türemiş basit bileşik olduğunu sorsa, hangi ekini aldığını sorsa ne yaptım? İsim kökü, yapım eki aldı.
Türemiş oldu ve dolayısıyla yapım eki aldığı için çekim eki de yok. Bak tek tane sözcükte bütün konuları tekrar etmiş oldun. Alnında. Şimdi hocam buradaki normalde alnı derken onun alnı var ya şurada bak, onun alnı. Bu nedir hocam? İyeliktir değil mi? İyelik. Alnında derken bir tane çekim eki var. Bulunma hal eki. O zaman burada bir tane yapım eki olmadığına göre bu sözcük basittir. Şimdi büyük sözcüğü, şimdi normal şartlarda büyük, küçük, büyü, e, büyürken, küçülken, büyümek, küçülmek sözcükleri var ya. Büyümek, küçülmek, büyük sözcüğü bak büyümekten büyük olmuş. O zaman bir fiil kökü var burada. Kökünün türünü fiil olarak gördüm ben. Ama hocam kökünün türü fiil ama bir tane K yapım eki alarak artık bu isim haline gelmiş. Dolayısıyla bu bir yapım eki. Yapım eki aldığına göre de türemiş diyebilir miyim? Evet, türemiş diyebilirim. Sen nereye gidiyorsun? Şöyle temizledim. Yara sözcüğüne ne gelmiş hocam? Yarası. Onun yarası değil mi? O zaman buradaki nedir hocam? Tamlanan eki yani iyelik eki. Olan adam. Şimdi olmak fiili fiil kökü. Şu an en de sıfat fiil eki. Yani yapım eki. O zaman kökün itibariyle fiilken geldiği eki itibariyle sıfat olmuş. Yani türü değişmiş. E türü değiştiyse türemiştir bu sözcük. Çok güzel. Adam bizim yalın haldeki sözcüğümüz. Bu, bu köşk sıfat, işaret sıfatı. Yüksek aynı şekilde alçak, yüksek. Buradaki bizim sıfat görevindeki sözcüğümüz. Herhangi bir ek yok. Tavandan bak tavan sözcüğüne lı, tıpkı ceketli gibi tavanlı bir tane yapım eki aldığına göre bu da türemiştir. Yapım eki almıştır. Kökü isimdir. Dolayısıyla ben ne yaptım? Eki buldum. Köşkte derken bir tane bulunma hal eki yani çekim eki almış. Bu da kökün itibariyle isim. Bak tık tık gidiyorum. Şimdi gün sözcüğü bir isim kökü. Şunu farklı renkte yapalım hadi. Gün sözcüğü isim kökü. Ler çekim eki yani çoğul ek aslında ama çekim eki doğal olarak. Günlerdir. Şimdi burada bak dikkat edersen şuradaki günlerdir, aylardır, yıllardır. Aslında bu zaman anlamı katıyor. Veya ama cümlede sen bunu çekim eki olarak görebileceksin. Yani bunu sen ayrıca bir hani e, efendime söyleyeyim işte yapım ekidir, şudur budur demeyeceksin. Sen bunu çekim eki olarak göstereceksin. Uykusuz. Şimdi hocam burada uyku. Şimdi uyku sözcüğünde de bir olay var. Uyumaktan, şurada bak uyumaktan uyku. Uyumaktan uykusuz olduğuna göre, uyumaktan uyku daha doğrusu olduğuna göre o zaman burada uyku, uyku. Bu şimdi uyumaktan uyku bir fiil kökünden ne olmuş hocam? Bir isim olmuş, uyku olmuş. Bu arada bak hatırla hemen, şimdi gözden kaçırmışız tabii. Uyumaktan uyku olduğuna göre buradaki ne oldu hocam? U seslisi düştü. Yani bir önceki ses bilgisine bir tane ünlü düşmesini daha bulmuş olduk. Devam ediyorum. Şimdi fiil kökünden ne yaptık hocam? İsim haline getirdik. Uyumaktan uykuyu bulduk. Bir de bak dikkat et. İsimden bir tane daha isim oluşturmuş. Uykusuz olmuş. E yine bu isimden isim yapım eki haline gelmiş mi? Gelmiş. O zaman ben bir tane yapım eki, bir tane daha yapım eki buldum. İki tane yapım eki buldum. Dolayısıyla ben bunun türemiş olduğunu görmüş oldum. Şimdi kalmak. Bu arada tabii şöyle bir temizleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim.
Bu aslında yeri değil şu an. Sözcük türlerinde göstereceğim fiilde ama neyse yine de bil. Uykusuz kalmak veya uykusuz, tamam, uykusuz kalmak şu beraber bir birleşik fiildir. Tamam mı? Birleşik fiildir. E, bu zarf fiil e, grubunda kalıyor aslında. Zarf fiillerle eklenerek işte uykusuz kalmak, e, uykusuz kalıp gibi. O teknik anlamda çok detaya girme, sadece uykusuz kalmak, yani bir şey kalmak olarak bilmende fayda var. Ama yeri değil şu an, sadece aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Şimdi kalmak fiiline ne gelmiş hocam? Ip, ip nedir bu? Zarf fiil ekidir. Yani yapım ekidir sevgili arkadaşım, türemiştir. Yağmur kaçıran pencere. Şimdi yağmur sözcüğünü geçtim. Kaçmak fiili köküne kaçırmak fiilden fiil yapım eki gelmiş mi? Evet. Kaçırmak bir de kaçıran olmuş. Bir tane sıfat fiil almış. Şimdi bir tane fiil köküme fiilden fiil yapım eki geldi. Bir tane daha yapım eki geldi. O da sıfat yaptı. O zaman bu türemiş midir? Evet. Kökü nedir? Fiildir. Yapım eki almıştır. Pencerenin. Şimdi pencere sözcüğüne bir tane ne yaptık hocam? İlgi eki, yani tamla, tamlama eki aldık. Kenar, kenarı. Pencerenin kenarı. Bu da nedir hocam? İyelik ekidir. Yani tamlanan ekidir. Bir de kenarına derken bu da nedir sevgili arkadaşım? Yönelme hal ekidir. Yani doğal olarak burada bir yapım eki olmadığı için türemişlik devam etmekte. Devrilerek. Şimdi burada normalde devirmek diye hatırlarsan. Devirmek. Devirmekten devrilmek olduğuna, olduğuna göre fiilden fiil yapım eki olmuştur. Peki bir şey daha var. Erek arak. Ne dedi hocam bu? Zarf fiil eki değil mi? Zarf fiil eki. O zaman her halükarda her ikisi de türemişlik olmuştur. Çünkü niye yapım ekidir? Yalından yalnız olmuş. Yalın sözcüğü isim kökü, yalından yalnız. Yine aslında isimden isim yapım eki. Burada daha çok e, sen çekim eki mi yapım eki mi olarak bakacaksın. Çünkü Ö S Y M sana öyle soracaktır. E, eğer sorarsa ki neyden ne? Mesela isimden isim mi, fiilden isim mi? O yüzden ben sana isimden isim mi, fiilden isim mi diye ayrıntı veriyorum ki bunu da bil. Aa hocam evet hatırlıyorum ben bunu der yaparsın. Tamam. Dolayısıyla burada yapım eki aldığına göre türemiştir sevgili arkadaşım. Devam ediyorum. Yalnız başına demiş. Şurayı bir sileyim şöyle. Yalnız başına normalde baş sözcüğü isim kökü mü? Evet. Onun başı iyelik değil mi? Başına burada da yönelme var. Yani her ikisi de bizim için çekim ekidir. Mücadele tamam. Mücadele ettiği. Mücadele etmek aynı zamanda burada bir birleşik sözcük müdür? Mücadele etmek. Bak etmek, olmak, kılmak, eylemek zaten bizim için birleşik fiiller değil mi? Birleşik yapıyor şeyleri. E, yapıları birleşik hale getiriyor. Mücadele etmek aynı zamanda birleşik bir fiildir. Tamam. Mücadele etmek. Şimdi etmekten bir de ettiği tık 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 tık. O zaman bu bir sıfat fiil mi? Sıfat fiil. Bir de ettiği, mücadele ettiği hayatı. Şimdi ettiği hayat, mücadele ettiği hayat derken ne yaptı hocam? Yalnız başına mücadele ettiği hayat. E ben buradaki i'yi de çekim eki olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hayat derken şimdi onun hayatı, bak hayat sözcüğüne onun hayatı bir tane iyilik yani çekim gelmiş. Çekim eki olmuş. Bir de hayatını bir tane daha gelmiş. Bu da hocam belirtme hal eki, tıpkı burada olduğu gibi.
Şimdi burayı şöyle temizledim. Sorgulamaya sözcüğünü inceleyelim. Sorgulamak, önce sormak fiilinden gelmez mi? Fiil kökünden. Sormak fiil köküne ne yaptım sevgili arkadaşım? Gı, gi, gu, gü. Sorgu. Fiilden isim yapım ekini getirdim. O zaman ben direkt türemiş olduğunu fark ettim. Neden? Yapım eki geldi çünkü. Sorgudan sorgulama. Şimdi sorgula, sorgula, bak şurada şöyle kestim. Sorgulamak. Sormak, sorgu, sorgudan sorgulamak oldu. Yani tekrar isimden fiil yapım eki geldi. Çok önemli bir ayrıntıdır. Lütfen dikkatle takip etmeni. Şimdi fiil köküne ne yaptım? İsim yapım eki getirdim. Tekrar fiil yapım eki getirdim. Dolayısıyla şimdi şuraya kadar fiil artık hala. Sorgulamak fiil. Ben bu sorgulamak fiiline mame isim fiil eki getirdim. Dolayısıyla artık tekrar isim oldu. Farkında mısın? Bak bir sürü. Bu çok güzel bir örnek. Bu sözcükte sen aslında yapım eki, çekim eki, basit, türemiş her şeyi ne yaptın? Tık tık öğrenmiş olduğun. Şimdi son haliyle benim artık sözcüğüm isim. Bir de ne oldu hocam? Haleki geldi. Yönelme haleki, sorgulamaya dedi. Şimdi baş sözcüğüm kökümse başlamak bir isimden fiil yapım eki. Başlamaya bir de başlayıp gelmiş. E, zarf fiil eki. Dolayısıyla bu türemiş midir? Evet türemiştir. Şöyle temizledim. Yaz fiil kökü mü? Yazmak fiil kökü. Yazmaktan yazdık. Dık dik dük dük neydi sevgili arkadaşım? Hemen sıfat fiil eki olduğunu bil. Dolayısıyla türemiş olduğunu bil. Yazdığı öyküler, yazdığı öyküleri ya da onun yazdığı öyküler. Şimdi o zaman onun yazdığı derken buradakinin de iyelik olduğunu görüyor muyum? Görüyorum. Sayı sözcüğü saymaktan gelmez mi? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman saymak fiil kökü değil midir? Sakın sayıyı sen kök olarak alma. Bak saymak fiil köküdür. E sen saymak fiil köküne bir tane ı fiilden isim yapım eki getirmişsin. Olmuş sana sayı. Bir tane de sız eki getirmişsin. Bu da yapım ekidir. İsimden isim yapım ekidir. Sayısız. Artık bu sıfat haline geldi. Bir cümledeki görevini söylüyorum. Ama benim için önemli yok. Ben yapım ekini buldum mu? Buldum. Türemiş olduğunu buldum mu? Buldum. Sözcükte yapı konusuyla ilgili bulmam gereken buydu benim. Devam ediyorum. Öykü. Şimdi öykü, öyküler, öyküleri. Sayısız öyküleri. Onun sayısız öyküleri. Bir iyelik mi? Evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Buraya bir tane iyelik almış. Onun öyküleri. Bir de bak farkında mısın? Bir, bu sözcüğü bir daha tamlama eki, tamla, tamlayan hale getirmiş. Öykülerinin, yani bu tamlayan eki, ilgi eki almış tekrar. Dolayısıyla bak hem iyelik hem ilgi hem çoğul ek. Ama hepsi ne hocam hala? Basit. Niye? Çünkü yapım eki almamış sevgili arkadaşım. Tamam. Güzel gidiyorsun. Olmak fiil kökü.
Dık dik duk duk sıfat fiil. Dolayısıyla yapım eki aldığına göre türemiştir bu. Bir de olduğu. Şimdi öykülerinin olduğu kitaplık. Onun olduğu derken bir iyelik daha gördüm ben. Ama artık bu benim için yapım ekidir. Çünkü sıfat fiil almıştır. Kitap sözcüğü benim isim kökümken kitaplık, lık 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 isimden isim yapım eki. O zaman artık türemiştir benim için. Bir de kitaplığa derken yönelme hal eki. Bu da çekim ekidir. Bakarak, bakmak fiil köküne ne gelmiş? Arak, erek, zarf fiil eki gelmiş. Aa, o zaman ben türemiş diyebilirim çok rahatlıkla. Kökünün türü de zaten fiildir. Yapım eki aldı, çekim eki almadı. Gittikçe, dikkat dikkat. Şimdi hocam buraya bak. Gitmek fiilimin kökü mü? Fiil kökü. Neden siliyorsun be arkadaşım? Fiil kökü gelmiş. Gitmekten tık tik tuk tük mi dersin? Yoksa tıkça tıkça, gittikçe, yaptıkça, söyledikçe aslında bir zaman anlamı katmıyor mu olaya? O zaman dıkça, dikçe ekleri yani zarf fiil ekidir. Çok önemli. Cümledeki görevi bak. Büründü. Ne zaman? Gittikçe değil mi? Bir durum fiili göstermekte. O bakımdan zarf fiili olduğunu görmekteyiz. Devam ediyorum. Dolayısıyla bu nedir? Türemiştir. Daha da, e, daha edatımız, daha bizim bağlacımız. Üzgün. Şimdi üzmek fiili fiil köküyse eğer gın gin gun gün isim fiilden isim yapım eki olmuş mu? Evet. Hal, hal sözcüğü isimken hale yönelme eki almış. Bak yapım eki değil. Şöyle yönelme yazayım kafan karışmasın. Yönelme eki almış. Yani dolayısıyla bu çekim eki aldığına göre bu basittir. Üzgün yapım eki aldığına göre türemiştir. Anladın değil mi bak? Üzmekten üzgün olmuş, türemiş. Ama halden hale yapım eki almamış, basittir. Güzel. Büründü. Şimdi hocam bür. Bür diye bir şey var mı? Bür. Bürmek var mı? Bürmek yoksa bürümek mi var? Şimdi bürümek yani bir şeyi böyle e, ne derler ona? E, çevrelemek, sarmak gibi aslında. Bürümekten fiil kökünden bürünmek fiilden fiil yapım eki. Neden siliyorsun ey arkadaşım? Şimdi fiil kökünden fiilden fiil yapım eki. Artık ne oldu? Bu türemiş oldu. Bir de büründü derken buradaki dı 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 geçmiş zaman eki yani çekim ekidir. Bak farkında mısın? Sözcükte yapıda inanılmaz bir etkinlikle ne sorarlarsa sorsun yapacağım bir hale geldin hocam. Bence bu çok kıymetli, çok önemli bir noktaydı. Peki arkadaşım şimdi isim tamlaması, sıfat tamlaması bu çok önemli konu kalsın burada. Çünkü on sekiz dakika olmuş. Bence sen kafan yeteri kadar yandı. Ben seni anlıyorum. Yeter ki çalış. Sonuna kadar gel. Az az ama her gün devam et. Şimdi bundan sonrası ne yapacağız hocam? Artık sözcük türlerine geçtik ya. Şimdi bundan sonra tık tık ilerleyeceğiz. Nasıl biliyor musun? Sözcük türleri, Tamlamalar, diğer sözcük türlerinin isim soylulanları, fiilimsiler, fiil soylular, ögeler ve türler tık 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 bitecek. Hiç merak etme. Burada virgülü koydum. Mutlaka ama mutlaka seriyi devam ettir. Bak bu kamp senin on on beş gününe gerçekten seni yetiştirecek bir kamp olacak. O halde yarın yine seni aynı saatte bekliyorum hocam. Hiç merak etme, mücadele edeceğiz. Az da olsa öz de olsa devamlı çalışacağız. Hayallerimiz ve gençliğimiz var. Hoşça kal.